Kahırlı ana gördüm. on bir bin lira emekli maaşı alıyorum dedi. Dört çuval kömür bin lira dedi, ağladı. Fakirleri unutmayın dedi. Nasihatınız var mı dedim, nasihatınız anacığım. Fakirleri unutmayın dedi. Gidince bizi unutmayın dedi. Bizi giderken sevip bize iltifat edip sonra bizi unutmayın dedi. Biz dört çuval kömüre bin lira veriyoruz, on bir bin lira maaşla geçiniyoruz. Ağladı. Tayyip Bey'e kahrı vardı. Selamıyla kahrı. Parmağındaki yüzüklerle başlanmış yolculuğuna sitem vardı. Kendi fakirliğine, Cumhurbaşkanımızın eşine, hanımefendiye sitemleri vardı. Biz böyleyiz de siz öylesiniz diye kahırlı sözleri vardı. Dolayısıyla efendim biz siyaset yapacağız da aklımızla kalbimizin arasını kısa tutuyoruz. Biz siyaset yapacağız da siyasi hırsla, oyla, reyle memleketin meselelerinin arasındaki bağı hakikatle birleştirmek zorunda olduğumuzu biliyoruz.